Merhabalar, B Y D Kar Otomotiv Satış Danışmanı Ebru ben. Bugün sizlere Türkiye'de yılın otomobili ödülünü kazanan şarj edilebilir hibrit modelimiz B Y D Seal U D M i'den bahsetmek istiyorum. B Y D Seal U D M i modelimizde iki ayrı motor bulunmaktadır. Bunlar Şayon benzinli motor ve elektrikli motor. B Y D tarafından geliştirilen Super D M yani Dual Mod teknolojisiyle enerji verimliliği, düşük yakıt tüketimi, sürüş performansı ve konfor dahil pek çok alanda sayısız fayda sağlıyor. Oldukça geniş hacme sahip olan B Y D Seal U D M i'nin iç tasarımında ise on beş nokta altı inçlik elektrikli dönebilen multimedya ekranı, panoramik cam tavan ve fütüristik orta konsol sizleri karşılıyor. Ön cama yansıtmalı renkli bilgi ekranıyla sürücüye ileri teknolojiyi hissettirirken Infinity ses sistemi ile benzersiz bir ses deneyimi sunar. B Y D aplikasyonu ile aracınıza uzaktan bağlanarak ön koltukları ısıtıp soğutabilirsiniz. Aracınızın şarj ve yakıt durumu, konumu gibi bilgileri öğrenebilir, yine aracınızı uzaktan açıp kapatabilirsiniz. B Y D Seal U D M i modelimizin tüm bu özelliklerini biliyor muydunuz? Modelimizi yakından tanımak ve test sürüşü gerçekleştirmek için sizleri B Y D Kar Otomotiv'e bekliyoruz.